Bir yiğit vardı. Bu yiğidin ardından destan yazmak isterdim. Mezarını kalbime aşkla kazmak isterdim. Yeminimiz vardı ya bu vatana can feda. Sen gidince yiğidim bunu bozmak isterdim. Şu simaya baksana tertemiz pırıl pırıl. Kabe'dir niyetiyle mezarına git sarıl. Hacerül Esved gibi toprağını yüzüne, gözüne sür kabrinden ağlayarak dön ayrıl. Kaç yiğit böyle gitti vakitsizce mezara. Her biri ayrı değer, her biri ayrı yara. Değerini bilmedi belli ki bu topraklar. Özlediğin cenneti sen ötelerde ara. Fatih görseydi bunu Ulubatlı sanardı. Kör olurdu gözleri, ciğerini dağlardı. Kapanırdı kabrine iki göz iki çeşme. Kaç İstanbul verirdi, bunun için ağlardı. Ben hasretim yiğidim sesine soluğuna. Alışamadım senin inan ki yokluğuna. Nadanların sözüne kapattım kulağımı. Vatan millet sevgine şahidim kulluğuna. Omuzundaki yıldızlar kaldırım taşın olsun. Sen yoksun ya baharda açmadan güller solsun. Kefenine sarılıp bedenini mezara koyarken ben ölseydim kabrin nurlarla dolsun. Halit'e yol gösterir, Hamza'yı kıskandırır. Şu yüzüne baksana o Musab'ı andırır. Bir gülüşü insanın içini ferahlatır. Varlığıyla var eder, yokluğuyla yandırır.
Adın senin Mustafa, seçilmiş saf manası. Neden hep ağlıyor ki bu vatanın anası? Adalet mi yok burada? Vicdan mı, insanlık mı? Başa taç yapacakken hapse koydu yasası. Kutsal diyebildiğim koskoca Anadolu, şimdilerde zulümle, can kırığıyla dolu. Ne oldu sana böyle? Ana gibiydin hani. Kıbleni mi şaşırdın? Karıştı sağı solu.